Olsun efendim. Teşekkür ederim. Tabii ki sadece
Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, uzaya insan göndermenin bir algı operasyonu olduğunu belirterek halkı bu kadar basit konularla meşgul etmenin bir anlamı yok diye konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara alternatif olduğunu dile getirdiği konuşmasında Karadağ, köydeki öğrencilere internet götüremeyen bir siyasi iktidar uzaya insan götürecekmiş dedi.
esnafın sorunuyla, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin sorunuyla uğraşılıyor. Ama ne yazık ki siyasi rakiplerimiz Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşıyor. Yani bizim gerçek gündemimiz, bizim gerçek gündemimiz ülkenin gündemi. Ee, tabii ki neden diğer rakibimiz siyasi partiler bizlerle uğraşıyor? Çünkü artık tünelin ucunda ışık gözüktü. Türkiye'de artık Cumhuriyet Halk Partisi iktidara alternatif ve en kısa zamanda ne zaman ki eğer sandık koyulacak ise bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı çok yakın oldu. Yani dediğimiz gibi e, köydeki öğrencilere internet götüremeyen bir siyasi iktidar ne yazık ki uzaya insan götürecekmiş. Yani bir algı operasyonu bu kadar basit değil arkadaşlar. Halkımızı bu kadar basit konularla meşgul etmenin de hiçbir anlamı yok. Dediğimiz gibi bizim gündemimiz ülkenin gündemi, bizim gündemimiz işsizlik, bizim gündemimiz hayat pahalılığı ve zamlar. Ve dediğimiz gibi biz iktidara geldiğimizde inşallah ülkemizi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muasır medeniyet seviyelerinde üzerine çıkartmaya her zaman çalışacağız ve uğraşacağız.